Beyler selamünaleyküm. Rulet Canbazı kanalından herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün baba immersive girelim. Bugün koyacağız çocuğu. Bak görürsün şimdi. Ben buradan koyacağım çocuğu, çıkacağım bak. Çok video dakikamı alamayacak. Güvendiğim önerdiğim siteler videonun yorumlar kısmına sabit. Oradan göz gezdirebilir. Deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen alalım. İlk açılışımızı yapalım buradan. Bir 7K 7200 3000 lira karla başlayalım buraya. Hatta 3400 lira kar verir gelirse. O da güzel olur. Baba gelecek bence zaten. Zorlamamıza gerek yok. Üçer arka arkaya alt bölge 17'den 9'lu komşusundan atmış. Dördüncüyü atmaz dedik. Ve alıyoruz. Babacım ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun topu? Bak attığı bölgeye bak. 26, 3, 7. Ya böyle bir şey olamaz ya babacım. Böyle bir şey olamaz ya. Şimdi bak. 6, 27, 13. Peş peşe attı 5.'yi ya. Ya bana şeytanlık yaptıracak. Ben şimdi vuracağım buraya. Ondan sonra 300 lira vurdum baba. Al. 26. 31'e de alacağız. Dur bir dakika. 31'e de alacağız. Vurduk bakalım kasaya geri döner ya da dönmez baba. Güvendiğim önerdiğim siteler videonun yorumlar kısmına sabitli. Oradan göz gezdirebilir. Deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Abi be. Geri döndü kasaya zaten, sorun yok. 3800 lira geri döndürdük. Şimdi peş peşe yukarı tarafa alacağım. Peş peşe vuracağız. Çıkacağız, vuracağız, çıkacağız, vuracağız, çıkacağız. Aynen öyle. 800 TL karımız var. Günlük kazancımızın her daim ben buradan vazgeçmeyeceğim baba. Al. Bir daha vuruyorum. 300-400 vuralım lan şu an. Şu an var ya, bu şu an çok büyük kumar yapacağız ya baba. 7600 lira basmışım tekere. Yani bir daha atar mısın? Bence bir daha atarsın oraya. Hatta peş peşe atarsın. 2-3 defa peş peşe atarsın gibime geliyor. 2-3 defa da peş peşe atarsan bence sorun yok diyorum ve koyuyoruz. Buradan bir daha koyduk baba. Şöyle lak diye kasamız neredeyse iki katına çıkmış gibi bir şey olacak şu an. 17.000 mi oluyor? Aynen 14.400. 17.600 lira kasa oldu şu an babalar. Cesurca oynayacağız. Vuracağız çocuğu, çıkacağız. Bak bir daha alıyorum aynı bölgeye 200 lira. Tekli vurduk mu 21.000 lira oluyor. Bir daha vuralım bence buna. 12 16 12 24 36 yaptıysa 16'dan biz alırız büyük bir ihtimalle. Koyacağız çocuğu. Hadi bakalım baba. Abiler bak şu an zaten çekilişi yapacağım ama yorum yazmıyorsunuz. Yorum yazmanız lazım benim çekiliş yapmam için. Yorum yazmadığınız sürece ben kanala nasıl çekiliş yapayım babalar yani. Bana da yardımcı olun, siz de yorum yapın, videoyu beğenin, likelayın. Yani o kadar izliyorsunuz baba. Yani gidip ruletçi UFO izleyeceğinizi. Ruletçi UFO'ya like atıyorsunuz, bize atmıyorsunuz. Yani onların kanalları büyüyor, bizim kanallar kalıyor aynı yerde. Ben anlamadım ki babacım ya. Aynı yere alacağım tekrar bahis.
Daha vuruyorum böyle 400 lira, 14.400 lira ne yapar? 18.700 lira yapar. Yani biz de büyüyelim, biz de bir aile olalım. Ben de çekiliş yapayım, dağıtayım. Bize de yardımcı olun yani. İzliyorum, izleniyor videolar. Bir de kanala abone olmayan üyeler daha çok izliyor. Hadi baba sizdeyiz. Nice. Çaktık baba buradan da bir tane daha. Ben inadımı bırakmayacağım ya. Ben masanın üstüne gidip gidip duruyorum şu anda. Aynı bölgeye yatacaksın oğlum. Aynı bölgeye yatacaksın. Ben şu an inadımı kırdım. Sürekli oraya alacağım. Sürekli oraya alacağım. Var mı bir diyeceğin? 21-1. Bir de atsa, algoritma da atsa ben bugün oraya alacağım. Başka hiçbir şey. Ben inatçı bir adamım. Tamam mı? Ben inatçı bir adamım. Oraya atacaksın baba. Ben de bu kadar diyorum sana. Abi aşağıya bir site bırakıyorum. Site var ya bebek gibi, bebek bebek. Cillop gibi. Gir oyna, paranı alamazsan yaz YouTube'a bana küfret hatta diyorum sana ya. Paranı almama gibi bir şansın yok. Zaten lisanslı site baba. Hadi abi bak. Benim sinirimle oynamayın. Benim sinirimi de şey yapmayın. Bak atıp atıp durma şurayı. Tamam mı? Anana küfrettirme. Şimdi ben kasayı basacağım oraya. Onu istiyor ya. Ben inat, yani beni inat ettiriyor bak kanka. Vallahi bak ben en sonunda vurup kıracağım yani. Ama soktum 27'si nedir ya? 7, 17, 27 mi yapacağım? Yo 3, 13, 23, 33. Tamam baba. Tamam baba. Ben burayı tekrar alacağım. Tamam mı? 3'ü de aldım. 13'ü de aldım. 31'i aldım. 26'yı aldım. 23'ü aldım. 33'ü aldım. Al. Al baba. Al. 9700 lira vurdum. Ama bir 23, 13, 3, 26, 33, 28 değil ya. 3 atsam var ya. Neyse 28'de var mıyız baba? 28'de de varız diye biliyorum ben. Aynen öyle. 800 TL para var. Koyduk çocuğu baba. Aynen öyle. 28.830 kasa 32.100 lira oldu. Fazla durmaya gerek yok burada. Tamam mı baba? Bunu 25'e çekiyorum. Çekeyim mi? Ya çekmeyeceğim amına koyayım. Ne çekeceğim ya? 8, 18, 28, 8, 18, 28, 14. Çat koyduk. Bekleyelim. Gelmezse ben kaçar. 26.700, 26.700 lira baba. 16.700 lira kar. Kim kime veriyor? 8'den koyduk. 30'un yanlı komşuları. Baba 40.000 lira kasa oldu. Daha ne yapalım ya? Daha ne yapalım ya? Biz bu oyunu oynuyoruz ya. Oynuyoruz ya. Oynayırık bu oyunu. Babacım.
41.100 lira oldu bakiye. Ben bugün koydum çocuğu. Hepinizi seviyorum. Bugün hepinize şöyle bir güzellik yapıyorum. Abi kanala beğenip like atan, yorum atan insanlar açısından yarın çekiliş yapıyoruz. Cuma günü çekiliş kazananları açıklıyorum. Cuma günü de parayı dağıtıyorum abi. Ama en az 10 yorum istiyorum baba. En az 10 yorum istiyorum. Hepinizi seviyorum şimdiden. Hepinize bay bay diliyorum.